Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ablamla beraber PUBG oynuyoruz. Abla Mint Center'ında değil. Heh, şuraya atla. Arkadaşlar, bugün PUBG Mobile Livik haritası oynuyoruz. Hadi bakalım. Abla yalnız iyi oyna.
Enemies ahead!
Aha, şuraya adam atladı. Şimdi ben bu ev ya ben onu alamam ya. Neyse. Umarım ölmem. Yani umarım ölmeyiz. O Vector. Yalnız bu arada adam nereye atladı? Ben unuttum ya tekrardan. Sanki adam vardı şurada ya da bana öyle geldi.
Evet, 6x dürbünü aldım. Çok iyi.
Hı.
Aha adam.
Nerede?
Benim gittiğim yerde. Oo, bir alt katına var, bir üst katında pusmuşlar. Gel Emirkan, gel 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 gel.
Yani adamlar neden pusun ki?
Gel yukarıda.
Oğlum telefon şey olmuyor ki. Telefon şey olmuyor. Yukarıda bir tane daha adam var. Şunun mermisini. Hı, telefon şey oluyor. Ya işaret fişek zannettim ya. Scar. Abla beş ya da abi yok yok, Scar değil.
Aha adam.
Nerede?
Yine öldürdüm.
Asist 2.
İki de.
Dur. Ama hemen şey yapma. 9, şarjı 9. Dur, şarj aleti şey yapıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Evet. Hadi. Ben buna bakmıştım değil mi? Yok. Ay bak. Ablam bakmıştı da bana bir şey bırakmadı. Silah lazım ya. Of ya, keşke şey olsa. Abla bana şu anda şey mermisi gerek. 7.62. Abi ben şey sevmiyorum ya şu şeyi. Ha, tamam 7.62 tamam. Taramalı çıktı ama ben almayacağım. Abla sen al istersen. Ben taramalıyı sevmiyorum yani.
Ben de taramalıyı seviyorum.
Adama sıkıyorum tek de. Adamda da makineli var, tamam mı? Adam beni tekte öldürüyor. Yani kafamdan değil, kalbimden vuruyor. Ben de onun kalbinden vuruyorum, tekte değil.
Evet ha.
Hı.
Alan geliyor.
Güvenli alan abla. Aha, bomba yağacak. Benzin mi bitti? Bende var herhalde. Şunu aç.
Ya bu araba süremiyor ya.
Harbiden ha, bu herhalde ilk defa oynuyor. Ama etrafa bak. Şurada adam olabilir bak.
Attack the mark.
Şurada adam olabilir. Silah sesi. Çekileceğim, ilk önce şeye bakacağım. G'ye 30, 59, 58, G'ye 57. Adam nerede? 4 numara. Yani yuh. Oraya nasıl gittin? Hadi abi 4 numara. Mikrofonu da açamam ki. Dur.
Adamlar çatışıyor.
Watch out!
Yakın. İşte.
Watch out!
Sizi görebiliyorum bu arada altı üstünde.
Enemies ahead! Someone has been here.
4 numara ölürsün, ben onu çağıracağım. Da çağırma merkezi ne bulursam tabii.
I need consumables.
4 numara zaten bayılmışsın, şey yapıyor ya.
I need consumables. I need consumables.
Abi bir adam bile öldüremedim.
I need consumables.
Hepsini ablam öldürdü şu an. Abla kaç leşin var?
İki.
İki leş var ablamda. Dur abla, dur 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 dur, dur. Abla çağırma merkezine gidelim. Heh. Yakınmış zaten, ben yürüyerek gidelim. Yalnız abla dikkatli git ha.
Watch out!
Tamam.
Watch out!
Ben şöyle gideyim de ne olur ne olmaz, arkamızda adam var. Bak çağır sen.
Gitmiş ki. Oyundan çıkmış.
Allah cezanı. Şimdi yalnız bu arada iyiymiş ya. Evet.
Aha, istediğim silahı aldım işte.
Ne?
Çantada yer yok ama.
Dur. Dur o adamı da ben... Ya Allah, o adamı ben öldüreyim. Bu bot ya, bu bot, bu bot bence. Allah bu bot ya. Neyse ben gene de öldüreceğim.
Watch out!
Bot arkadaşlar, doğru. Bileş vurdum sonunda. Oha.
Ha, gördüm onu da. Bir tanesi ağaçların arkasına doğru saklandı.
Hangi? Oha.
Help!
Oo, sıkıyor bir yerden.
Yanımdan geçiyor mermi, yanımdan.
Ha, gördüm onları. Dur.
Gördüm, arabayı çalıştırdılar.
He.
Tekerleğini patlat abla.
Allah şeyden de sıkıyorlar. Oha, nereden sıkıyor? Abla şuradan da sıkan var.
Can doldurunca yere yat, yere yat.
Thank you.
Canını doldur. Yere yat da doldur.
Tamam. Tamam, 3 numara öldürdü. Şu an etrafımız sarıldı arkadaşlar fena bir şekilde.
Gel şimdi benimle.
Oha, nasıl sıkıyorlar? Mermi yanımdan geçti. Enerji içeceği içeceğim. Dur.
Onu da ben atmışım biliyor musun? Gel.
Tamam. Abla adam.
İşte gel.
Abla adam şurada. Adam şurada.
Mark.
Nerede?
Bak işaretlediğim yerde abla bak. Ya nasıl göremiyorum?
Gördün mü, sıkamadım. Sana dedim mi gidelim diye.
Attack the mark.
Dur. Kapandı mı çağrı kulesi?
Evet, çağrı kulesi kapanmış.
Kapanmış. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Sadece bir tur oynadık. O da başka dakikalarda yetmiyordu işte. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.